kişilerin O K B'ye kapılma ihtimalleri çok daha artıyor. En çok O K B'nin görülmüş olduğu durumlarsa birincisi yoğun kaygı, yani aşırı derecede olan kaygı, yoğun stres ve diğer taraftan da insanların kapıldığı yoğun boşluk. Çünkü bu dönem içerisinde iş yerlerinin kapalı olması, insanların ekonomik olarak gelirlerinin daha düşük olması ve bunlarla neyi getirecektir? Yoğun boşluğu. Yoğun boşlukta otomatik olarak ekonomik gelirin azalmasıyla yoğun stresi meydana getirecektir. Dolayısıyla bu durumlar meydana geldiğinden dolayı kişilerin O K B'ye kapılma ihtimalleri çok daha artıyor. En önemli noktalardansa bunların toparlanabilmesi için daha doğrusu en önemli olan nokta ise şu. Kişiler aklından geçen bu takıntılı düşüncelerin bir kere gerçeği yansıtmadığından emin olmaları lazım. Elimde değil, kontrol edemiyorum, saçma olduğunu biliyorum, anlamsız olduğunun farkındayım, hala aklıma geliyor ve bunu tekrar tekrar gündeme getiriyorum cümlesi evet O K B tanısı almak için yeterlidir. Fakat bunun toparlanması adına insanların özellikle aklına gelen takıntılı düşünce olduğu dönemlerde bir uğraşının meydana geliyor, uğraş buluyor olmasıdır. Uğraştan kastettiğimiz şey düşüncenin yönünü değiştirmek olarak da adlandırabiliriz. Bir örnekle anlatayım. Mesela atların ayaklarına nalları çakarken burunlarının ucunu sıkarlarmış. Bunun temel nedeni de o nalın acısını hissetmesin, burunun acısını hissetsin. Çünkü zaten burundan eli çakarken bıraktığın zamanlarda acısı geçiyor. Ama o sırada nal da çakılmış oluyor. Haliyle bizim beynimizin, düşüncelerimizin kontrol merkezi olan frontal, yani beynin ön bölgesinde gerçekleşen farklı bir düşünceyi meydana getiriyor olmak, oluşturuyor olmak otomatik olarak takıntılı düşünceden de uzaklaştıracaktır. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Örneğin kendinize bir baktınız ki düşünceler sarmış. Engel olamıyorsunuz. Sürekli düşünmek istemediğiniz şeyler size saldırıya geçmiş durumda. Bu noktada hemen kalkın, bir gidin banyoya, yüzünüze bir su çarpın gelin. Ya da ne bileyim işte bir su, soğuk bir su için gelin. Yani hareket halinde olun. Farklı bir yerde bir dakikalık vakit geçirmeniz bile aslında bu düşünceden uzaklaşmanıza neden olacaktır. Bir diğer önemli olan nokta da şu. İnsanların birçoğunun bu hastalığı yaşadığını, size özgü bir durum olmadığını, bunun toparlanabilir, iyileşebilir bir rahatsızlık olduğunu unutmamak gerek. Eğer baş edemeyeceğiniz, hayatınızı sürdüremeyeceğiniz bir duruma geldiğini fark ettiğinizde mutlaka bir uzmana başvurmanızı da öneririm. Dolayısıyla bu dönemde evet eski takıntılar arttığından bahsediyoruz. Çünkü neden dolayı? İnsanlar yoğun boşluk ve yoğun streste kaldıklarından dolayı ve yeni tür takıntıların da ortaya çıktığını görüyoruz. Bunlar hastalık kaparından ziyade bu hastalıkla beraber meydana gelebilecek olası hayat şartlarının değişmesinden kaynaklı. Çocuklara da burada vurgu yapmak istiyorum.
Pandemi döneminde oraya dokunma, buraya elleme, ellerini şuraya sürme, eyvah hemen elini yıkamalısın, yere düştü dokunma gibi aslında birçok şeye maruz kaldılar. Onların çocuk beyniyle bunu yordaması oldukça zor. Biz yetişkin olarak bunları yorumlayamazken, bunu yorumlamakta zorlanırken o çocuk zihniyle bunu yorumlaması tabii ki mümkün değil. Çünkü soyut kavramlar onun için çok fazla yoktur. Her şeyi somut sanar. Mikrobu sanki ya da virüsü gözle görülür bir şey olarak bilebilir. Bunu zihninde öyle canlandırabilir. Biz kaygı yaşıyor olabiliriz. Biz ekonomik zorluğa düşmüş de olabiliriz. Biz aşırı stresin içerisinde de olabiliriz. Çocuklarımızı bunlardan tamamen saklayalım demiyorum. Ama onların anlayabileceği bir dilde durumu ifade edebiliyor olmayı diyorum. Her noktada ellerini şöyle sil, böyle yap diyerek çığlık çığlığa, yani çığırır bir şekilde değil. Hadi beraber oyun gibi yaparak, ah hadi kim önce gidecek ellerini yıkamaya, önce ben gideceğim deyip koşarak yapabilirsiniz. Ya da oğlum ne kadar güzel kokuyormuş bu kolonya, hadi birlikte deneyelim diyebilirsiniz. Yani eğlenceli hale getirerek de onların ileride olası bir O K B hastası olmaya, yani aday hasta olmasına engel olabiliriz. Konuyla ilgili detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.